Merhaba arkadaşlar. Öykü burada. Sürprizi için bekliyor. Ona bir sürprizim olduğunu ve hazırlanmasını söyledim. Ve heyecanla bekliyor ve kargodan geldi sürprizimiz. Açalım bakalım paketimizi.
Anneciğim yardım eder misin?
Ederim. Öykü neye benziyor sence?
Bebek.
Acaba nasıl bir bebek? Bakalım nasıl bir bebek çıkacak? <gasps> Hairdorables yazıyor. Dur orasını da açayım.
Anne açamıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar açtım.
Hairdorables paketi. Bakalım hangisi çıkacak içinden Öykü? Acaba hangi kız çıkacak uzun saçlı? Gerçi karakterlerin isimleri varsa bilmiyoruz biz ama merak da etmiyor değilim acaba hangisi diye. <laughs> Açma işlemimiz epey uzun sürdü çünkü çok paketlemişler. Ay çok heyecanlıyım. Arkasında da galiba resimleri var. Acaba hangi kız çıkacak? Dur önce bir tahmin edelim, bekle. Bunlardan biri çıkacaksa sence hangisi çıkacak?
Bence
Ya da hangisinin çıkmasını istersin?
ben hangisinin çıkmasını isterim? Ay şu mavi saçlı çok tatlıymış. Onun çıkmasını isterdim.
Ben de onu çok beğendim. Mavilerden biri olsun isterim ben de. Yani şu üç maviden biri olsa çok mutlu olurum ama bakalım hepsi de güzel görünüyor. Hangisi çıkıyor? Hadi bakalım.
<laughs>
Wow, kutuları onu da bozmayalım. Belki bu, bu, bu şekilde evi yapılıyordur, bilemiyorum tam olarak. Bekle, dikkatlice açalım.
Arkadaşlar burada bir şey çıkacak şimdi. Hadi bir, iki, üç.
Ha, dur bir dakika, yavaş, öyle değil, önden açacaksın.
Saçı saçı.
Önden aç annem orayı.
Saçı.
Pembe saç görüyorum ben ama.
Evet ben de pembe saç. Aa, pembe saçlı.
Aha, ama bu çok küçük geldi benim gözüme Öykü. Bu kadar küçük beklemiyordum bebeği ben.
Aa, ben de bu kadar küçük böyle. Aa, çok tatlı.
Çok tatlı ama ben şu kutu boyutunda bekliyordum.
Saçı çok uzun.
Şu an bir hayal kırıklığına uğradım. O nesi? Hı? O nesi acaba Öykü? Şurada da herhalde aksesuarları var. Bakacak mısın? Neler çıkıyor? Bak bakalım neler var. bir, iki, üç, dört olmuş.
Dur ben.
Şu bebeği bir daha göstereyim. Pembe saçlı çıktı. Açık ve pembe, açık ve koyu pembe.
Şurada bir kutu var. Şurada bir kutu var.
Kutulardan ne çıkıyor bakalım.
Ay çok iyi.
Hairdorables.
Ne çıktı?
Ayakkabı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Sarı sarı.
Ayakkabıları mı?
Evet. Bak bak.
Hmm.
Bakın ayakkabıları arkadaşlar. Sarı sarı minnoş bir ayakkabı.
Hmm. Bakalım.
Bu ne? Bu ne?
O ne? Bilmiyorum ki. Bu da beyzbol sopası gibi bir şey herhalde. Bu kız beyzbol oyuncusu bence. Forması da ona benziyor.
Bence de.
Olabilir. Fotoğraflar da var buralarda.
Burası çok büyük bir, <gasps> bir kocaman bir
Oradan ne çıkıyor?
bakın. Çok iyi. Şapkası.
Ah, sonunda büyük bir şey çıktı. Evet, bu kız kesin beyzbolcu. Çünkü beyzbol şapkası ve sopası ve ayakkabısı çıktı. Şu şekilde. Tak bakalım.
<gasps> Kıyafet dolabı.
Hmm. Evet, o da güzel. Dolap olarak kullanılabilecek bir kartonu varmış. Beğendim. Tak bakalım şapkasını, ayakkabısını.
Önce ayakkabısını giydirelim.
<laughs> Ayakkabılarını giydiriyorsun. Bakalım başka neler var. Bu kadar herhalde değil mi? Bitti. Başka da bir şey yok. Şunu açtık mı?
Onu açmadım.
Açmadık mı? Hmm, tarak.
Tarak. Tokası herhalde.
Olabilir.
Bir bak saçı örgülü.
Evet.
Ben ayakkabılarını giydirdim. Şapkasını da. Sopasını da.
Tutturma yeri var mı öyle? Değil mi? Tamam, neyse. Beğendin mi bebeğini aşkım? Çok güzel değil mi? Arkada var mıydı bu bebek? Ben görmedim, bakayım. Bu pembe saçlı olan var mı? Şu galiba burada yarım görünüyor. Olabilir mi?
Ama şapkası vardı.
Yani şapkasını takmamış olabilirler fotoğrafta. Ama ona benziyor. Bilemiyorum.
Bir
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Peki arkadaşlar, sürprizimiz buydu. Sanırım Öykü de mutlu oldu, beğendi. Şimdi onu oyuncağıyla baş başa bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hey.